Bakayım.
Sen şey git, sen git.
Şuradan alsana. Başka bulayım öyle. Ha, bunu aldım. Bu sene bal sezonu çok iyi. Yüzde seksen bir verim artışı oldu. E, biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Babam arılıktan balları getiriyor. Biz de burada sırlarını alıp sağımını yapıyoruz. Bu sene Ardahan bala doğacak inşallah. Bu darası çok fazla da buraya yapamam. Şurası sertleri yapamam.
Tamam bak şuradan al.
Ama kara olmasın, anladın mı? Beyaz beyaz.
Dur bakayım.
Yeni beyazlar var ya, yeni çıkanlar. Heh, onlardan var. Ver onlardan.
Dur dur dur. Tamam. Heh, şurası güzel.
Hı hı.
Ama şey yap.
Tamam. Sen böyle başlangıç, başlangıç kalırız. Görüyor musun?
Aa, vermiyor. Yeri yok mu?
Aç. Sıra buraya bakayım. Aç sırayı bakalım. Evet,
Bakalım.
İşte Ardahan'ın coğrafi işaretli balı. Bundan sonraki yolculuğu sofralar.
Ha, şöyle bizden de bir resim olsun. Kızlarımla sayesinde Damal Yaylası'ndan getirdiğim ballarımızı her akşam kızlarım sayesinde sağılıyor. Onlar bana çok büyük destek oluyor. İşte ise sağıma ben karışmıyorum. Bu işi tamamen kızlarım yapıyor. Kendilerine, emeklerine teşekkür ediyorum. Yapıyorum. Eyvallah, teşekkür ederim. Sana
Sarayım mı baba?
İş kısmı söz baktım, gördüm.
Sen ablamınkini al ver önce. Kaç tane var mı senin tatlı göbek?
Ee, bir dakika. Bir kilo da çeçil peyniri alayım.
Çeşit kuru mu olsun abla yoksa yaş mı tuz mu?
Olmuş. Ki ortada.
Aynı yere mi gidiyorsun?
Koyacak tatlı.
Az biraz daha patlatayım. Ne kadar bu? Çok iyi abi. Abi yüz on bu. Baba neler yapıyoruz? Şu an Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiyoruz. Ayrıca e, Almanya'ya gönderiyoruz. Şu anda ihracatını yapıyoruz. Şu anda Dubai ile görüşüyoruz ve birçok ülkeyle e, görüşmelerimiz başladı. İnşallah Ardahan'dan dünyaya vizyonuyla e, dünyanın her yerine bu balı ihraç edeceğiz, tanıtacağız. Çünkü dünyanın en değerli balı, en değerli coğrafyası, en bakir coğrafyası. E, bunun değeri yavaş yavaş biliniyor. E, tüketicilere de tavsiyem e, bildikleri sertifikalı, düzgün arıcılık, düzgün tarım yapan yerlerden almaları hem kendileri için hem de e, doğru şekilde üretim yapan çiftçiler için.